Selamünaleyküm ey Gemlik halkı. Burası Ata Mahallesi Timurtaş Paşa Camisi ve buraya biz büyük bir emeklerle 4. yılı yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Körfez'in incisi, Gemlik'in birincisi diye bütün protokol, bütün Gemlik övgü ederken, söz söylerken, Allah razı olsun derken şu anda Gemlik Müftülüğü bizlere bu camiyi boşaltmamızı istiyorlar. Neymiş? Diyanete teslim edilmemiş ve bizler kendi kafamıza göre işleri yapıyoruz vesaire vesaire. Ve bu camiye 1 lira para yardımı, bir katkı ve 2 yıldır Müftü Bey bu caminin bahçesinden içeri girmiş değildir. Neden diye sorarsan onu da kendisine sorun. Camimizin içi bu şekilde. Bu camide ölüm riski varmış, nasıl olursa sadece adı inşaat olduğu için ölüm riski varmış. Ondan dolayı murakıbı gönderdiler. Murakip camiyi, hocayı, cami imamını boşatın, boşatmazsanız sana tebligat göndeririz diye tehdit ediyorlar. Yani kısacası cami derneği bu inşaatı yapmasın, hiçbir şey yapmasın diye elinden geleni yapıyorlar. Ben de bunu çekip siz değerli Gemlik halkına bilgisi olsun diye şey yaptım. Sizlere eski camimizden de bir iki görüntü göstereyim. Burası bizim eski camimiz. Yani deprem yönetmeliğine dahi uygun olmayan bir cami. Burası caminin hemen girişi. Gördüğünüz gibi dış kapı. Burası bizim eski caminin içi. Gördüğünüz gibi bunlar duvarları. Gördüğünüz gibi demirin halini görün diye bunu yapıyorum. Demir nasıl ufanıyor.
Bu camiye cemaati geri toplamamı istiyorlar. Yani halıları serin diyorlar. Camiye geri dönün. Gördüğünüz gibi bu camide biz ibadet yapmaya bizi mahkum ediyorlar. Gördünüz. Demirden kopan parça. Ve kaymakam bey hayır yeni camide devam edileceği dediği halde bizleri sık boğaza sokuyorlar. Ey Gemlik halkı! İsrail Filistin'e zulmederken Gemlik Müftülüğü de Ata Mahallesi'nin halkına ve insanına gördüğünüz gibi zulmediyor bize. Yani Gemlik Ata Mahallesi camisini yaptırmamak için <coughs> elinden geleni yapıyor. Ben bunu canlı yayına da taşıyacağım. Gerekiyorsa gazeteyi de çağıracağım. Tutturmuşlar bize mevzuat. 2017'de yıkım kararı alınan bir camiyi bir ay önce yıktılar. Gemlik Osmaniye Mahallesi'ndeki inşaatı devam eden caminin içinde hala daha inşaat devam ettiği halde herhangi bir şey söylemeden orada da şey yapıyorlar. Ayrımcılık yapıyorlar. Yani bu mübarek cumadan sonra gördüğünüz gibi bu halıları eski camiye, yani bu hasarlı olan camiye <coughs> Gemlik Müftülüğü geri taşıyın diyor bize. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar olsun.